Bu kurallara uyulmadığı halde karşılaşılacak para cezaları ve suçlar nelerdir?
Şöyle, kanunun 17. ve 18. maddelerinde bu durum düzenlenmekte. Yani bu kanun kapsamında yükümlülüklerin yerine getirilmemesi durumunda idari ve hapis cezaları öngörülmüş. İdari para cezalarının miktarları 9.000 ile 1.800.000 arasında değişmekte. Hapis cezaları ise 2 yılla 4 yıl arasında değişmekte. Kısaca bunlara örnekler verecek olursak. Kurulun güncel karar ve uygulamalarında yani kurul kendi kararlarını, verdiği cezaları, yaptırımlarıyla ilişkin kendi web sitesinde kararlarını yayınlamakta. Oradan da kurulun kararlarını incelediğimizde çok yüksek cezalarla karşı karşıya kaldığını söyleyebiliriz şirketlerin. Çok yüksek meblağlarda cezalar kesilebilmekte, hapis cezalarıyla karşı karşıya kalabilmekte şirketler ve kişiler. Bu durumda da aslında bu ceza miktarı aralıklarından da kişisel verilerin korunmasının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görmüş oluyoruz Banu Hanım.